Merhaba arkadaşlar, şimdi size Nether dünyasına gitmeyi göstereceğim. Yani cehennem dünyası. İlk önce obsidyene ihtiyacımız olacak. Şöyle aşağıya inelim. Obsidyeni alacağız. Bir tane de çakmağa ihtiyacımız olacak. Çakmak nerede? Burada. Sonra çakmağa ihtiyacımız olacak. Mesela ilk önce şöyle 1, 2, 3 ve 4 koyacağız. Sonra üstünde 1, 2, 3 ve 4 koyacağız. Sonra arkadaşlar yine üstünde de 1, 2, 3 ve 4 koyacağız. Aşağıda aynen arkadaşlar 1, 2, 3 ve 4. Sonra arkadaşlar çakmağı alacağız ve yakacağız. Ve arkadaşlar Nether dünyası. Arkadaşlar işte böyle yapıyoruz. Nether dünyasına girelim. Şimdi arkadaşlar arayüz indiriliyor diyor. Biz girelim bir. İçlerinde zombi, domuz adamlar, gazlar falan var. Blaze'ler falan var. Ben şimdi onu bahçeli almıştım. İşte arkadaşlar. İşte arkadaşlar burası Nether dünyası. Buradan su Nether tasına ateş yakarsanız hiç sönmez arkadaşlar. Böyle de soba yapabilirsiniz. Burası işte böyle lavlarla kaplı. Domuz adamlar falan var. İşte arkadaşlar böyle domuz adamlar falan var. Ve arkadaşlar lokumu bizi yavaşlatır. Şimdi arkadaşlar burada böyle hızlı gidiyoruz ya. Ama işte burada yavaş gidiyoruz lokumun üstünde. Ve şimdi dünyamıza geri dönelim bu dünyadan canım. Ve arkadaşlar Nether'da yatamayız. Yatağa koyup saat yaparsak patlar ve ölürüz. Ve arkadaşlar beni izlediğiniz için teşekkür ederiz. Abone olmayı unutmayın.